En değerli oyuncularını aldınız. Nerede onlar?
Buradayız başkanım.
Amin ya. Torunu olan futbolcu olur. Neredeydiniz?
Ben konuştuğum zaman koşun. Sustuğum zaman duracaksınız. Durmayana saplarım. Başlıram, iyi dinleyin. Aldım, verdim, ben sizi yendim. Babazın gemigine saplamaya geldim.
Antrenmanda mıydınız?
İçeride batak oynuyorduk.
Bunlar gitsin arkalarda eşli batak oynasınlar. İşte oynamıyoruz başkanım. Çok fark etti ya Olcay.
Beni hatırladınız değil mi?
Sen bizim bakkalın çırağı değil miydin?
Tuncay, nasıl fırtınalar koparırdım?
Fırtına değil de tatlı bir esinti olurdu.
Ben konuştuğum zaman koşun. Sustuğum zaman duracaksınız. Durmayana saplarım. Başlıram, iyi dinleyin. Aldım, verdim, ben sizi yendim. Babazın gemigine saplamaya geldim.
Hele şu Ümit yok mu? Geçen yedek kulübesinin orada mangal yaktı ya.
Başkanım takımı ateşliyorum, ateşliyorum takımı.
Güldür Güldür Show yılbaşı